Yukarı oynadı, çok güzel. Ronaldo. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bir haber geldi. Bir tane haber düştü bizim ekranlarımıza. Neydi bu haber?
E, bu arada Fenerbahçe şampiyon oldu. Efeler Ligi'nde voleybolda.
Messi Arabistan'a gidiyor.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Şaka maka Ronaldo'ya o kadar laf ettik ettik ettik. Sonra Messi dedi ki ben de gidiyorum. Sonra millet dedi ki Ronaldo otuz beş yaşında neredeydi? Böyle bir durum oldu bugün. Ronaldo ve Messi oynuyoruz. İki Arap takımı oyuncusuyla oynuyoruz. Rakibimiz de Arap. Transferle ilgili ön bilgi de veriyorum. Transfer hangi takıma ne kadara onu da açıklıyorum. Transferi kimler istiyor kimler istemiyor onu da açıklıyorum. Evet hocam, dolu dolu bir videoya hoş geldiniz. Ondan önce videoyu beğenip kanalıma bildirimleri açabilirsiniz. Şöyle baktığımızda Messi Ronaldo ikisini santrfor oynattım. Arapların gururları. Yani ilk yarı böyle başlayacağım abi. Güzel, kadroya dokunmayacağım. Rakibin kadrosuna da bakalım. Rakibin kadrosunda kimler var? Neymar, Lewandowski, Mbappe, Odegaard, Messi, Casemiro. Yedeklerde de Müller, Felix gibi oyuncular var. Tatlı oyuncular var. Hocam Messi'nin öyle bir maaş konuşuluyor ki dudak uçuklatır. beş yüz ile altı yüz milyon arasında yıllık ücretten bahsediliyor. Bazı kaynaklarda dört yüz milyondan bahsediyor. Ronaldo'nun iki katı. Hocam tarihte görülmemiş bir fiyat. Al Hilal takımına gidileceği konuşuluyor çok yüksek ihtimalle. Bu Messi transferini kimler istiyor kimler istemiyor, neden Barcelona'ya gitmedi, bunlardan da bahsedeceğiz. Maça da başlayalım bir yandan, hem oynayalım hem konuşalım. Hocam Messi'nin çocukları bir de şeyi manita yani avradı, zevcesi. Arabistan'da ya artık zevci oldu. Messi'nin Arabistan'a gitmesine sıcak bakmıyormuş, istemiyormuş. Çocuklarının Avrupa'da büyümesini istiyormuş. Ben de dedim ki Arabistan kadar medeni bir ülke mi var hayatınızda? Saçma sapan konuşmayın. Onun dışında Messi'nin genel olarak iç akrabaları, iç akrabaları ne lan? Derin devlet gibi oldu. İç akrabaları da istemiyormuş Arabistan'a gitmesini. Ve Messi neden Barcelona'ya gitmiyor? Çünkü en baştaki problem mali zorluklar kardeşim. Şu an Barcelona'nın, dur kanka lan bir şey anlatıyoruz. Elindeki oyuncuları tutmasına bile yüz yetmiş beş milyon sterline ihtiyacı varmış. Yanlış duymadınız. Barcelona çöküşte, maddi olarak yıkımda.
Yani haberiniz olsun. O yüzden de Messi kaldıracak güçleri yok bunların kardeşim. Biz Messi'yi alamayız demişler. Onun dışında Paris'te kalmaya sıcak bakmayan bir Messi var. Niye? Çünkü Paris futbola aşık bir lig değil diyorlar. Ayrıyeten e, son üç maçında yedi milyon izleyici geldi. Messi'ye ceza verdiler. dokuz yüz bin kişi geldi. Messi böyledir lan Paris. Messi Paris'ten büyüktür bu arada. İşte bu tür olaylar yaşandı. Arabistan'a gittiğinde falan özür diletme mevzusu falan vardı. Messi'nin de kanına dokunmuş olacak. Ben gidiyorum kardeşim gibisinden cümleler kurdu. O Allah'a emanet olun dedi. L'Equipe gazetesi, hani en büyük Fransız kaynaklarından biri, dedi ki baba dedi bu adam kesin Arabistan'a gidiyor. Tabi başka seçenekler yok mu? Yok. Vallahi yok.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Kim var? Tabii ki. Barcelona ilk tercihiydi. Messi'den bir Premier Lig beklenir miydi diye sorarlar adama, bir şey anlatıyoruz. Lan! Tamam. Bir Premier Lig beklenir miydi Messi'den? Yani olabilir miydi? Siz Messi'yi hangi takımda görmek isterdiniz? Messi otuz beş yaşında hala bence kendi şahsımca minimum bir sene daha en üst düzeyde futbol oynar. Hatta City'de bir şey anlatıyoruz kardeşim be, bölme be. Bölme, bir şeyden bahsediyoruz burada. Goat'ımın Arap oluşundan bahsediyoruz ya. Lütfen ya. İşte yani bence City'de oynasa bu adam bir kez daha Ballon d'Or alırdı. Bence. Messi Barcelona'ya tabii ki yakışır. Barcelona'larda ister ama para yok. Onun dışında bir Bayern Münih falan yok. Cartut yapmışlar. Hele de şeyden Paris'ten arkadaşlar. Allah Mathieu. Vur. Ah be. Paris'ten Neymar da ayrılmak istiyor. Neymar özel videoda gelecek. Birkaç tane derin bilgi aldım. Halamın kızının kocasının kardeşi şeyde, Fransa'da yaşıyor. O yüzden derin bilgiler var. Videoyu beğenin, bildirimleri açın, haberleri bekleyin benden. Öyle. Messi Arabistan'da neler yapabilir? Gerçi Arabistan'da neler yapılabilir? Yani sorarlar adama. Ronaldo mudur Messi midir? Ayrıca Al Hilal yani El Nasır'dan daha iyi bir takım olduğunu biliyoruz. Yani daha çok başarılı olduğunu biliyoruz. Messi'cim orada gidip Ronaldo'ya rakip olmak için mi gidiyor? Ya gerçi peki siz Messi olsaydınız, dur Gerrard'la şunu saplayayım da. Teşekkür ederim. Messi olsaydınız tercihiniz Arabistan'da yana olur muydu? Yani şöyle düşünün, duygusal bakmayın lan. E, futbolunuzun son bir iki senesindesiniz. Ya artık şu hayatta hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Size öyle bir para veriyorlar. Şu saatten sonra bir gün bile bir iş yapmanıza, bir yatırım yapmanıza gerek yok.
Ya ben olsam ben de giderdim abi. Gösterdik işte. Bir sezonda doksan bir gol attık. Her şeyi yaptık kardeşim. Messi işte. I am Messi. Anlatabiliyor muyum? Daha fazla açıklamaya gerek yok. Bu gol olmasın. Ha, teşekkür ederim. İkinci açık comeback yaparım ben. Böyle olmaz. Ben diziliş değiştiriyorum kardeşim ya. Böyle olmaz. İnsanlar karakterini değiştiriyor. Arabistan'a gidiyor. Ben diziliş değiştirmişim çok mu? Bak ilk kırk beş dakikada beş yüz elli tane info verdim. Bana da helal olsun lan. Ne büyük bir insanım.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama. Ulan her şey, ulan her şeyi de biliyor ama.
Top çevirme oynuyoruz. Guardiola şu Messi'yi oynatmayı bil be. Tamam mı? Böyle yaptık. Figo'yu aldık. onun üzerine buraya da Nedved'i aldık. Haydi ben gidiyorum. Yani arkadaşlar demem o ki dünyadaki tek Goat ne olursa olsun her zaman Goat'ımız Neymar'dır. Herkes akıllı olacak lan. Gerçi Arabistan'dan Neymar'ı çağırsa Neymar gene gider. Neymar da gider. Güvenemiyorum. Carlos hocam. Carlos bir daha düşürdüler. Yıktılar çocuğu. Birazcık da futbol he. Bunca şeyin arasına bir de futbol. Bir tutan mutluluk. Messi reisim Matthäus aldı. Abi Odegaard'a niye attın lan? Messi atsanaydın. Çocuk Arabistan'a gitmiş olabilir ama ananı avradını çalıma bak. Yanlışlıkla çalım attı arkadaşlar. Öyle bir niyeti yoktu Leva. Arkadaşlar işte maça odaklanmazsak böyle olur. Artık bana ne Messi'den, bana ne Ronaldo'dan. Kendimize geliyoruz. Hemen maça odaklanıyoruz. Yani lütfen futbol ya. Top çevirme oynadık ya bir de biz. Yani o yüzden biraz üzücü. Üzücü. Luis Figo, Saka. Hop. Neymar. Yenilebiliriz. Mesele değil kardeşim. Ver. Ama şerefimizle yenileriz. Yenileriz. Aynen. Yeniliriz değil, yenileriz. Kanka adam bize şeref bırakmadı lan. Tamam, kaydı gitti. Dakikalar altmışı gösteriyor. Hiçbir şey için geç değil. Yani otuz dakika var. otuz dakika bazen devasa bir sürede olabiliyor. O yüzden futbolda ama Messi'nin kafada vurması lazım yani. Evet. Abi. Messi tamam olsun. Bizim Messi atmıyorsa adamın Messi atsın baba. Ben ikna oldum bu arada. Varım. Ne olacak? Arkadaşlar şu işte maça odaklanmayla cıvıtmayı bir ayrıştırabilsem yeniden mükemmel bir YouTuber olur da. Mesele değil lan. Her yendiğini atan YouTuber da vurduruyordur bu arada. Şimdi Roberto Carlos, haydi devam edelim. Matthäus. Evet. Pirlo. Ronaldo. Ronaldo'dan hocam Matthäus'e. Matthäus. Ronaldo. Ananı aa. Ah ve lan. Baba en azından bir iki gol atak lan. Şu alem bir şenlensin he. Şu alem bir piyasa bir adam görsün he.
Abi orada benden bir tane daha kimse yok mu? Gerçi dört dört iki oynuyoruz. Takımı full ileri almış manyak. Geri alma ha, tamam mı? Skor üç sıfır, neyi ileri alıyorsun lan? Oğlum bana yedi atmaya falan mı çalışıyorsun? Ben yerim, mesele değil. Ben gocunmam öyle şeylerde. Kanka sıkma canını. Bella. Ya Ronaldo topa dokunuyorsun. Bak yarım yarım iş yapıyorsun ha. Sen niye geldin defansa? Adam bir de Ronaldo'yu defans oynattım diyecek, şov yapacak. Şimdi Pirlo. Pirlo'dan. Evet, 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 evet. Hocam Pirlo. Şimdi Saka. Ee, oyun iyice var ya. Saçmaladık. Oyun değişikliği bile yapmadık lan. Neyse bir şey olmaz. Figo. Bıraktı Pirlo'ya. Baba hızlı kontratak iyidir lan. Top çevirme yok. Daima baksana halı sahada oynar gibi top oynuyor. Duruyor, çekiyor, offside var lan. Olan mı yokmuş? Adam zevk alıyor. Adam bizden dalga geçiyor. Ya o da öyle eğleniyor. O da ondan zevk alıyor. Yapacak bir şey yok. Haydi şu Michael'cığım. Messi, indir abisi. Ronaldo. Şöyle Messi'yi gördü. Gene göremedik. Figo. Aha Matthäus'muş lan, ne Figo'su. Matthäus. Matthäus. Yukarı oynadı, çok güzel. Ronaldo. Ronaldo. Matthäus. Aldık. Nedved'e. Nedved. Evet. Nedved. Bıraktı. Carlos. Evet. Hoş geldin Ebu Bekir Sıddık. Ederson Muarez. Hocam o kadar uzağa vurma lan. Bir gol atardık en azından. Evet. üç sıfır bitti hocam. Mesele değil. Uzun zamandır da bu kadar da farklı yenilmiyorduk. Yani çünkü maça hiç odaklanmadan ama bir şey olmaz. Çocuk da güzel oynadı. Biz de eşek gibi oynadık. Arada olur öyle şeyler. Yani kötü oyuncu olsa yedi şut atıp da yedisi de kaleye bulmaz mı? Ama üçü de gol olmuş. Ne olursa olsun. Tebrik ederim lan Arap. Videoda çok fazla info verdim. Çok güzel infolar verdiğim için. Hocam bu video paylaşılmaya değer. Ronaldo Arabistan'a gitti. Messi Arabistan'a gitti. Araplar Türkiye'ye geldi. Arap peste benimle dalga geçti. Ne lan bu? Dört tarafım Araplarla çevrili lan. Öyle bir şey olamaz. Her yerde Arabistan karşıma çıkan. Neyse ben burada oturup da saçma sapan ırkçılık yapamam kardeşim. Belki de yaparım. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlayın bir de. Bu Messi'nin gidişi hayır mı şer mi? Lan transfere hayır mı şer mi denir mi lan? Arabistan'a transfer olunca öyle oluyor. Sizce hocam ya caiz midir? Arabistan'a transfer olmak Messi olsanız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.